Emekli maaşı taşıma işlemiyle milyonlarca kişi banka promosyonu sayesinde ek gelir elde etti. Ağustos ve Eylül döneminde başlayan emekli promosyon kampanyaları Ekim döneminde de devam ediyor. Peki memur ve emekli promosyonları ne kadar oldu? İşte banka banka detaylar. Kimi bankalar Eylül ayı promosyonda kampanyaların Ekim ayı içinde güncellerken, kimi bankalar da Eylül kampanyasının aynen devam ettiriyor. Öte yandan Ekim ayında da memur maaş promosyonları için kurumlardan açıklama geldi. Promosyon almak için 3 yıllık taahhüt şartını tamamlayanlar bu kampanyaları inceleyerek bir banka ile anlaşma yapıp 10.000 liraya bulan emekli promosyonu alabiliyor. Ancak 2020 ve sonrası promosyon anlaşması yapanların henüz süresi bitmedi. Özellikle 2020 yılında anlaşma yapanların aldığı promosyon rakamları bugün verilenlerin onda biri kadar bile yok. 500 TL'den başlayıp 1500 TL'ye kadar çıkan promosyonu alan emekliler şimdiden yüksek promosyonları almak istiyor. Bu noktada sizin emekli promosyonunuzu aldığınız tarih çok önemli. Diyelim 2021 yılında promosyon aldınız ve size 1500 TL ödendi. Sizin yeniden promosyon almanız için süre 2024 yılında dolacak. Bu durumda sizi henüz 2 yıl daha beklemeniz gerekiyor. Oysa bankanız şu anda 1500 TL'nin çok üstünde promosyon ödüyor. Bu durumda sözleşme bozmanız gerekecek. 3 yıl için söz verdiğiniz dolayısıyla 2 yıllık promosyonu geri iade edeceksiniz. Yukarıdaki örneğe bakarsak bu emeklinin aldığı 1500 TL'lik 2 yıllık iadesi olan 1000 TL'sini geri ödediğinizde artık yeniden bir anlaşma yapma hakkınız doğuyor. Böylece isterseniz aynı bankaya, isterseniz de farklı bankaya başvurarak yeni promosyonları yüksek şekilde alabilirsiniz. Emekli promosyonu aldığınız bankadan kredi kullanmışsa eğer emekli vatandaşlarımız, banka değişikliğe izin vermiyor. Oysa kredi ile promosyonun bir ilgisi bulunmuyor. Kredi borcu zamanında ödendiği sürece emekli istediği bankadan maaşını alabiliyor. Bazı bankaların da sözleşmesini bitiren emekliler çok küçük rakamlarla teklif ettikleri şikayetlerinde bulunuluyor. Tüm şikayetler için tüketici hakem heyetine başvurmak mümkün. Bu konuda Yargıtay'ın Hukuk Genel Kurulu'nda aldığı bir emsal karar da bulunuyor. 2021-829 nolu emsal karara göre emekli maaşına bloke konulmasına dair mevzuattan kararların önceden düzenlenemeyeceği, geçersiz olduğunu belirtiyor. Böylece emekli maaşınıza haciz getirilemeyeceği gibi kredi borcundan dolayı bloke de konulamıyor. Yargıtay'ın benzer kararlarında emekli maaşına bloke konulamayacağı hüküm altına alınmış durumda. Öte yandan Emniyet Genel Müdürlüğü Vakıfbank ile yapılan yeni banka maaş promosyonuna ilişkin protokole göre tüm personele tek seferde peşin ve eşit olarak hiçbir kesinti yapılmaksızın 27 bin lira ödenmesinin karara bağlandığı açıklandı. Vakıfbank yani kamu bankası olduğu için dediğim gibi diğer videolarımda hatırlarsanız takip edenler iyi bilir. SSK ve Bağkur emeklilerine Ocak ayından sonra 10 bin liraya aşacak promosyonu o zaman Vakıfbank verecek demektir bu da. Yani Emniyet Genel Müdürlüğü çalışanlarına 27 bin lira tek seferde promosyon ödeme yapıyorsa eğer Vakıfbank, SSK ve Bağkur emeklileri için Ocak ayında yüksek miktarda bir promosyon ödemesi yapacağı söz konusudur. Ve diğer memurların aldığı ikramiyeler de aynı şu şekildedir. Ticaret Bakanlığı 20.000 TL, Adalet Bakanlığı 3 yıllığına 25.000 TL, Ankara Tarım İl Müdürlüğü 22.000 TL, Ankara İl Kültür Müdürlüğü 25.500 TL, Kültür ve Turizm Bakanlığı DÖSÜM personeli ilave 10.000 TL, Eskişehir'deki Anadolu Üniversitesi 3 yıllığına 41.500 TL, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi 3 yıllığına 31.100 TL, Eskişehir Sağlık Müdürlüğü 3 yıllığına 35.200 TL. Emekli maaşlarınızı taşıdığınız zaman herhangi bir bankaya şimdilik en yüksek promosyonu Akbank veriyor gibi gözüküyor ama dediğim gibi öncelikle detayları bankadan gidip öğrenin. SSK ve Bağkur emeklisiyseniz, dul veya yetim iseniz bu promosyonları almanız mümkün. Anlattığım gibi promosyon emeklinin hakkıdır. Bir kamu personeli kadar bir yüksek promosyon alamıyorsunuz biliyorum. Ama en düşük olarak 7.000 ila 10.000 TL arasında bir promosyon sizleri bekliyor. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın emekli dostlarım.